Herkese merhaba arkadaşlar. Ben M L P S S T R kanalından Duru. Bugün sizinle Disney C R oynayacağız. Oynayacağız. Ee, buradan Disney Crossroad. Ben de karma karışıktan adını unuttum. Ha, ücretsiz var. Alayım. Evet arkadaşlar, şu an yüz kırk dokuz liram var. Buradan umarım kopya çıkmaz. Ha, kopya çık. Aa, kopyaymış. Bu yüzden bu kadar P oldu. kırk beş. Evet, şimdi bununla altı süper kahraman oynayacağım. Ve ölüyorum. Evet. Karakterimi değiştireceğim. Epic'le oynayacağım arkadaşlar. Benim ilk çok tatlı. Evet. Buradan. Nerede bu Epic'im benim? Heh. Kahraman görevi Ripe. Bununla çok iyi puan. Hem de benim bununla bence burada yapılması zor olan bir rekorum var. Yani bu epi'yi alırsak işte Spin Donk daha deminki oynadığım. Böyle şeker. Para. Hayır, elmayı kaçırdım. Evet arkadaşlar, gerçekten de kötü bir durum. Buradaki zaten her şey şeker. Bu yüzden çok renkli. Yani öfke çıktı anca. Şimdi karakterimi yine değiştireceğim burada bende olanlar. İlk önce size bende olanları göstereceğim. Yani geç geç. Klasik Bear, Kurmalı, Uçan Sincap, Flash, Pete, um, işte İmparator Duck, Woody, Buzz Lightyear, Trixie, Kırıl, işte bu var. Bu, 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 bu. Evet, bunu oynayacağım. Şimdi Neşe'yle. Sıra Neşe'ye geldi. Ucuz kurtuldum yani.
Eyvah. Evet arkadaşlar bu sefer şunu oynayacağım. Bunu. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Piste. Piste diyorum da başka anlamda piste. Arkadaşlar zaten bunların koluna bakarsınız gerçekten ince. Bildiğiniz dikdörtgenler prizması. doksan iki. Evet. Böyle elli altı sent kazandık. Kovan iki defa yıldırımdan yakalandı ve şunun kilidini açtı. Wow. Demek ki bu yetişkin alanın kilidini açıyormuş. Gerçekten buradaki aslında gördüğünüz bu yer bizim işte arkadaşlar fazla oynamayacağım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.